Arkadaşlar altıncı soruda on sekiz sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden oluşan A kümesini bir yazalım ilk önce. A kümesi bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Devam edelim soruya. Bu alt kümelerin her biri için elemanları aralarında asal olanların elemanları çarpımı ayrı ayrı hesaplanarak, asal olan elemanları ayrı ayrı hesaplanarak bu sayılarla bir B kümesi oluşturuluyor. Şimdi biz iki elemanın alt kümelerine baktığımız zaman bir ile diğer elemanların hepsi aralarında asal olacak. bir, iki, bir, üç, bir, altı, bir, dokuz ve bir, on sekiz. Aynı şekilde iki ile üç ve iki ile dokuz da aralarında asal olacak. Bunların çarpımlarından oluşan B kümesi ise şu elemanlardan oluşur. iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Böylece B kümesinin eleman sayısı beştir ve doğru cevap A seçeneğidir.